Değerli gençler merhaba. Şimdi e, Türkiye geneli karma e, deneme T Y T ikinin geometri kısmını çözeceğiz. Evet, ilk sorudan başlayalım. E, Beril, Ferhat'ın düğün davetiyesi eni on beş, boyu yirmi santim olan dikdörtgen biçimindeki iki yaprak kağıttan oluşmaktadır. Bu daveti yapraklar arasındaki açı altmış derece olacak şekilde masanın yüzeyine dik olarak şekildeki gibi yerleştiriyor. Buna göre bu daveti, davetiyenin iki köşesindeki A ile B noktaları arasındaki uzaklık kaçtır diyor. Yani şurayı istiyor bizden. Yani biz bu şekle önden bakarsak nasıl olur? Şöyle olur. Yani önden derken sağdan bakarsak, ön, ö, önden bakıyormuş gibi düşünün. Sağdan bur-, buradan bakıyorsunuz yani. Şöyle çevirdiğiniz zaman ön tarafı bu şekilde olur. Yani şuralar, e, on beş, yani şuralar on beş, on beş, yüksekliğimiz yirmi olur. Dolayısıyla bu, e, aradaki açı altmış derece olduğu için tepesi altmış olan bir ikizkenar üçgen olur. Yani sinirli üçgen olur. Dolayısıyla bu eşkenar üçgen oldu. Burası on beş olur. E, tepesi altmış ikizkenar olduğu için on beş olur. Bizden nereye istiyor? Şurayı istiyor. Burası A, burası B. Yani on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni bu da. üç, dört, beşin beş katı. Cevap kaç olacak? yirmi beş olacak. Evet, ikinci sorumuz. Her bir sayfası elli altı birim kareden oluşan bir geometrik şekiller defterinin açık iki sayfası verilmiş. <coughs> Pardon. Zeynep bu sayfalardan birine dik üçgen çizip sarı renkle, diğerine mavi renkle çizmiş, boyamış. Evet. Zeynep defteri kapattığında bu iki sayfa üst üste geliyor. Sayfalardaki boyalar kendi bölgesinin dışına taşmadan birbirine karışıyor. Ee, karışım sonunda mavi ve renkli kısımlarla sarı renkli kısımların birbirine karıştığı bölgenin yeşil renge dönüştüğü görülüyor. Bizden yeşil bölgenin alanını istiyor. Şimdi burada, e, bakın şurası orta sayfanın kapandığı çizgi. Şu şekilde. Buradan, e, kenardan iki birim uzaklıkta şeklimiz. Bu da iki birim uzaklıkta. Dolayısıyla bunu kapattığımız zaman ne olur? E, bir, iki, üç birim şuradan. Toplam dört birim. altı ise üç birim. Şöyle. Şurası yani yeşile boyanan kısım ikisinin karıştığı bölge şurası. Şimdi ben bu bölgeyi şurada göstereyim size tekrar.
Burası kaç birimdi? üç birim. Yukarısı üç birim. Aşağısı bir birim. Ee, burası yine üç birim. Ee, burası ne olur? Şu kısım dört bölü üç. Şey üç bölü dört pardon. üç bölü dört. Ee, eşittir. Buraya x dersem, yani a dersem a bölü üç. Buradan dokuz bölü dört olur burası. dokuz bölü dört. Evet. Şimdi burada yalnız şöyle bir durum var. Ee, tabii biz bir birim olarak düşünerek yaptık bunu. Burada ise şekilde, yani şöyle göstereyim. bir, üç, dokuz bölü dört, burası üç. Şimdi burası normalde elli altı birimse burada kaç birim var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada kaç birim var? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani yedi ve çarpı sekiz elli altı birim. Ve e, bu dikdörtgen biçimde olduğu için iki kenarda bir birim olamaz. Yani biz o zaman şöyle diyelim. Bunların her birine x birim diyelim. Şunların her birine de y diyelim. Dolayısıyla ne olur? E, yedi x çarpı sekiz y'miz elli altı x y olur. Bu x çarpı y'miz neymiş? bir birimmiş. bir birimmiş. Dolayısıyla burası e, nedir? Şurası üç x, e, yatay olanlar, şey dikey olanlar y idi. Burası üç y, burası y, burası üç x, burası dokuz bölü dört x olacak. Yatay olanlara x almıştık. Dikey olanlar y. Şimdi bu üçgenin alanı üç y çarpı dokuz bölü dört e, x taban çarpı yükseklik bölü iki. Buradan ne yapar? E, yirmi yedi bölü sekiz yapar x y. Şu birimdi zaten. Demek ki yirmi yedi bölü sekiz birim olacak cevap. Yani D şıkkı olacak. Evet, aşağıda yatay çizgiler arasındaki uzaklık x santim olan çizgili defter verilmiş. Ee, evet, üçgenler çizilmiş. İki tane üçgen çizilmiş. B C'miz iki D F'ymiş. Yani buraya A dersem burası iki A olur. Şurası A'ymış. Bunun yüksekliği kaç birim? altı birim. iki, dört, altı birim. Bunun yüksekliği de ne yapar? beş çarpı iki on birim. Şurası on birim. Burası on birim. Ee, burada tabanımız burası, yüksekliğimiz burası. iki A çarpı altı bölü iki ne yapar? Mavi bölgenin alanı olur. Ee, yani bu da altı A olur. Diğeri de A çarpı on bölü iki.
O da beş A olur. Yani biri altı A, diğeri beş A. İkisinin farkı neymiş? ikiymiş. altı A eksi beş A'mız ikiymiş. Yani A'mız iki olur. D E F üçgenin alanı bu da neydi? beş A'ydı. O zaman beş çarpı iki ne olacaktır? on olacaktır. <coughs> Evet, aşağıda şekil birde düzgün altıgen verilmiş. D K boyunca katlanınca E noktası E üstüne gelmiş. Şu E noktası E üstüne gelmiş. D B boyunca katlanmış. Yani şurası uzattığımız zaman nedir? B'den geçiyormuş. Buna göre A K F üssü X açısı nedir? Yani şuradaki X açısını bize soruyor. Bu tip sorularda ne yaparız? İkinci şekli tekrardan eski haline getiririz. O da nasıl olur? Şöyle olur. Bakın şurası şu kenarın üstüne geldi. Şu kenar zaten şu kenar üstüne geldi. Şurası buraya geldi. Burası açıortay. Burası açıortay olur. Şimdi burası e, altıgende neydi? yüz yirmi dereceydi. yüz yirmi derece. Dolayısıyla buralar otuz otuz olur. yüz yirmi olması için doksan, kırk beş, kırk beş olur. Şimdi bakın burada şöyle Z açısı var. Çünkü bu buna paralel olduğu için, şununla şu paralel olduğu için şurada Z açısı var. Yani yetmiş beş burası ne olur? yetmiş beş, burası yetmiş beş olur. Eşit çünkü katladığım zaman bu bunun üstüne gelecek. Burası yüz seksendir. Demek ki e, x'e kaç derece kaldı? otuz derece kaldı. Cevap Edirne olacak. Evet. Şekil birde dikdörtgen biçiminde dört farklı kilim yan yana e, verilmiş. Kilimlerin uzunlukları ölçülünce her bir kilim kendisinden sonrakinden bir buçuk metre uzunmuş. Buna göre diyor şekli, e, ikinci şekilde dizilirse şeklin çevresi birinciden ne kadar fazladır diyor. Şimdi bakın burada e, şu üst kısımlara bakarsak, değil mi? Üst kısımlar ikisinde de aynı. Yani bunlar çevreyi ne yapmaz? Değiştirmez. Yani buradaki yine burada var. Buradaki burada var. Yine alt kısım yine şu kısım buradakinin aynısı. Sadece yerler değişmiş oldu. Demek ki e, şöyle yapalım. Şu kısım bu kısma eşit. Şu kısım şu kısma eşit. Sadece şu yan kısımları bulacağız. Şimdi ben burada en kısa olanı A dersem şurası bir buçuk gelir. Buradan bir buçuk gelir. Buradan bir buçuk gelir. Ee, yani A artı dört buçuk oldu. Yani şunun uzunluğu A artı dört buçukmuş.
Dolayısıyla e, şu ikisinde bir değişiklik toplamda değişmez. Yani bu şekilde de dizseniz, bu şekilde de dizseniz şuradan şu kenarlar, yani şu yatay olanlar şuraya eşit. Buradaki yatay olanlar da buraya eşit. E, çevre farkını oluşturacak olan şunlardır. Şuradaki yüzeyler, yani dikey olanlar. Şimdi burada e, ne geldi buraya? A geldi. bir buçuk, bir buçuk, bir buçuk. Burada da A artı dört buçuk. Yani e, burası A artı dört buçuk demek. Bu da A artı dört buçuk. Yani birinci de A artı e, şey dört buçuk. Bundan iki tane var. Yani iki artı dokuz. Şu yan tarafların toplamı. Yani dikey olan çevreye etkileyen e, kısımlar A iki artı dokuzmuş. Şurası, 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 şurası ve burası. İkinci, ikincisinde dikey olarak etkileyenler şu küçüğe A demiştim ben. O zaman burası A artı bir buçuk olur. Şurası. Şurası bir buçuk olur yine. Şurası e, burası iki, A artı kırk beşti. Şey dört buçuktu. O zaman burası A ise dört buçuk. Buraya dört buçuk kaldı. Şurası yine bir buçuk. O zaman burası da A artı ne olur? Bundan bir buçuk eksik üç olur. Şurası şuradan bir buçuk eksik. Şimdi burada dikey olanlar da A artı üç var. E, bir buçuk buradan gelir. dört buçuk buradan gelir. altı. bir buçuk buradan gelir. E, bir buçuk da buradan gelir. E, ne yaptı? dokuz. Bir daha sayalım. üç, e, dört buçuk. Şu ikisi altı yaptı. dokuz. E, üç de buradan geldi. on iki. Yani A artı on iki. Bir de burada A'mız var. iki A artı on iki oldu bu da. İkisinin farkı ise ne olur? Ee, üç birim olur. Bu soruda aslında kilimin şu enlerine bir değer verebilirsiniz. Hatta hepsini eşit alabilirsiniz. Mesela hepsini üç birim alın şuraları. Şuralara üç birim alın. Şurayı da mesela dört birim alın. Sonra çevresini bulun. Aynı şeyi burada yapın. Yani e, farkı istediği için e, yine eksi e, çıkarma işlemi yaptığınız için aynı olanlar birbirine gidecek. Yani sayı değeri vermenin bir sıkıntısı yok burada. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Evet, şekil birde ekrana A B C D dikdörtgen, <clears throat> dikdörtgen biçimde olan televizyon verilmiş. Televizyon üzerindeki örtü D C ikizkenar üçgeni şeklinde iken E ucundan her iki taraf eşit olarak çekilerek ikinci şekil oluşturulmuş. altmış, seksen, elli verilmiş. Evet. Şekil ikide ekran üzerindeki örtü ile kaplanan bölgenin alanı, yani şu koyu bölgenin alanı istiyor. Şimdi burada şuradan şöyle çizersek burada ikizkenar olduğu için elli, buralar kırk kırk olur. Şurası ne olur? otuz olur.
Yani şurası otuz, burası otuz. Yani şu sivri kısım ne yapılmış? Ee, buraya kadar çekildiği için bir otuz santim aşağı kaymış. O zaman şöyle çizersem yine aynısını. Bakın şurası otuz. Burası otuz. Burası elli elli idi. Şurası kırk kırk. Şimdi burası otuz. Burası seksen. Şimdi şuranın alanı dikdörtgen olduğu için otuz çarpı seksen iki bin dört yüz artı şu üçgenin alanı seksen çarpı otuz bölü iki, o da bin iki, iki, iki bin dört yüzün yarısı yani bin iki yüz, o da üç bin altı yüz olacak. Evet, burada aşağıda bir küp açılımı verilmiş. A ve B noktaları bulundukları yüzeylerin ağırlık merkezleridir. Küpün kapalı şekil halindeki A ile B noktaları arasındaki uzaklık iki santimmiş. Küpün hacmi nedir? Şimdi bakın burada e, bunu kapatalım isterseniz. Şimdi bu mavi kısım önde. A noktası ne oldu? Şuraya geldi. Ağırlık merkezine geldi. Şuraya. Şunu üstte. Bu üstte şu an. Bunun e, sağ tarafında ne var? Sarı olan bölge var. Yani şurası. Bunun arka tarafında ne var? B geldi. Şöyle. Şurada da B var. Ee, evet. Beyaz ne oldu? Arkaya geldi. Şu da sola gelmiş oldu. Yani A burada, B burada. Ee, şimdi şöyle düşünün. Şöyle burası B. Şöyle de şurası A. Şöyle yandan bakarsam. Şimdi şurası neymiş? iki birimmiş. Şimdi dikkat ederseniz burada şöyle şöyle bir dik üçgen oluştu mu? Evet. Şöyle düşünün. Şimdi burası A noktamız. Buradan dikme çizdim. Burası nedir? Şuranın yarısı. Şurası. Şurası şuranın iki katı. Yani dolayısıyla burası yarısı olur. Buranın ağırlık merkezi de yine şurası. Burası da yarısı olur. Yani şurayla küp olduğu için burası eşit. Ve burası doksan derece. İç taraftan geçiyor bakın şöyle. Çaprazlama geçiyor. Dolayısıyla ikizkenar dik üçgen çaprazlama geçtiği için burası iki ise buralar kök iki kök iki olur.
Dolayısıyla e, şu yarısı olan kısım kök ikidir. O zaman burası da kök ikidir. Demek ki bir kenarı iki kök ikidir. Küpün bir kenarı. Hacmi ise A küp olduğu için iki kök ikinin küpüdür. Bu da ne yapar? E, ikinin küpü çarpı iki kök iki. Yani sekiz çarpı iki kök iki. O da on altı kök iki olacak. Yani B şıkkı olacak. Evet. Bu kağıttan eş e, ne? Kare verilmiş. Kareden şu noktalı yerden kesilmiş. Oluşan e, bu çiçek gibi olan kısım ne olmuş? Kare piramit yapılmış tekrar. Bu piramidin yüksekliğini istiyor bizden. Şimdi bakın burası on üç. Burası on üç. Buradan dikme çizersem e, bir kenarı kaçtır? Ha, çevresi doksan altıymış. E, doksan altıyı dörde bölersek yirmi dört. Dolayısıyla burası on iki olur. on iki, on iki olur. Ee, ne oluyor? Burası beş, on iki, on üç üçgeni. Burası da yine beş, on iki, on üç üçgeni. Şimdi şurası, bakın şu karenin köşegeni. Şurası. E burası beş, burası beş, yirmi dört olması gerekiyor. O zaman buraya ne kaldı? on dört kaldı. Şimdi ben bunu e, çizersem kare piramidi. Şöyle bakın. Şurası yüksekliğimiz. Şimdi burası on dört ise yedi yedi olur. Burası on üç on üç olur. Şuralar. Kapattığım zaman. E, yedi on üç. Buraya h dersek e, on üçün karesi yüz altmış dokuz. H'ın karesi artı kırk dokuz. Bunu bu tarafa alırsak yüz yirmi h kareden h'ımız iki kök otuz olur. Evet, o da A şıkkı olacak. Evet. Şunlar paralel verilmiş. E, eşkenar üçgen verilmiş. Bununki dörtmüş. Bununki birmiş alanı. E, yeşil bölgenin alanı nedir diyor. Şimdi burada e, alanları oranı nedir? bir bölü dört. Alanlar oranı bir bölü dört. Bu benzerliğin karesidir. Benzerlik oranı ne çıkar? bir bölü iki çıkar. Yani ben şuraya A dersem burası iki A'dır. Dolayısıyla buralar da A'dır. Buralar da iki A'dır. Bunun yüksekliğine H dersem bunun yüksekliği ne olur? A'da H ise iki A'da iki H'tır. Şöyle çizdim bakın. Burası iki H. O zaman e, bunun alanı neydi? Şey, benzerlik oranı H bölü üç H.
bir bölü üç. Bu benzerlik oranımız karesi bir bölü dokuz. Yani burası bir ise tamamı dokuz. Yani şu alttaki alan sekiz. Aynı şekilde şu, aynı mantıkla buradan yaparsak burası yine h'tı. Bu sefer benzerlik oranı iki bölü üç olur. Yani iki, iki h bölü üç h benzerlik oranı karesi dört bölü dokuz olur. Yani aşağısı dört ise tamamı dokuz olur. Yukarıya kaç kalır? beş kalır. Yani cevabımız beş olacak. Evet, birbirine eş dört tane eşkenar üçgen verilmiş. Ee, tamamı gözükebileceği şekilde yan yana dizilmiş. Bizden G bir G dördümüz yirmi dört ise diyor, şeklin çevresi nedir? Şimdi bakın şöyle. Ee, bunlar eş olduğu için üç parça bakın. Burası her biri ne olur? sekiz. Şurada. Şöyle çizdim. Burası K'ya iki K'dır. Şöyle çizdim. Burası yine K'ya iki K'dır. Dolayısıyla burası K. Bakın K, e, K, K. Buraya K kaldı. Burası yine K, K. Şu aş-, aşağısı K kaldı. Yani üç parçaya bölünmüş oluyor şeklimiz. E, dolayısıyla bakın şurada kelebek benzerliği var. Şöyle. Burası iki K, burası iki K ise bire bir oranı var. O zaman şununla şu da eşit olur. E, sekiz o zaman dört dört olur. Şimdi burada H'a iki H. Burası dört olursa <coughs> iki bölü üç oranı var. dört bölü A dersek buradan X A kaç olur? altı olur. Yani şurası altı birim olur. Burası da altı. Bir kenar ne oldu? on iki. Yani burası şöyle üçe bölünmüş oldu. Yükseklikler K, K, K veya H, H, H. üç parçaya bölündü. Şunlar da eşit olur. on iki ise dört, dört, dört olur. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Burası on iki. Burası on iki. yirmi dört. Ee, yani şöyle diyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı çarpı on iki olacak. Artı şu küçük üçgenlerden ise çevreye katılanlar şurada var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı çarpı her biri dörttü. Demek ki yetmiş iki, yirmi dört toplarsak doksan altı olur. Cevap E şıkkı olmuş olacak. Evet. Şimdi bu denemin A Y T kısmını çözeceğiz. Görüşmek üzere.